Merhaba arkadaşlar. sekiz Aralık Pazar gününde astrolojik haritanın bize verdiği bilgiler karşılığında bugün gökyüzünde yoğun bir retro enerjisiyle birlikte gerçekleşecek olan Dünya ve Plüto arasındaki Merkür-Uranüs ve Merkür-Plüto açıları ve Ayın Balık burcundaki konumu burçlar üzerinde farklı etkiler yaratacaktır. Bu açılar zihinsel gerginlik, duygusal dalgalanmalar ve derin dönüşüm enerjilerini bir araya getirir. Ve şimdi her burcun bu etkilerden nasıl faydalanabileceği konusuna geçebiliriz. Öncelikle Dünya Plüto arasındaki yüz otuz beşlik açı. Bu açı kontrol ve güç mücadelelerini gündeme getirebilir. Hayatınızda derin dönüşüm ve değişim ihtiyacını tetikler. Ancak bu yüz otuz beşlik açı uyumsuz bir açı olduğundan bu süreç biraz sizleri zorlayabilir. Yanı sıra gizli kalmış meseleler yüzeye çıkabilir. Merkür, Uranüs kare açısı. Bu açıda iletişimde gerginlik ve beklenmedik gelişmeleri işaret edecektir bizlere. Uranüs'ün özgürlükçü enerjisi ile Merkür'ün zihinsel aktiviteleri arasında bir çekişme yaşanabilir. Ani değişimlere açık bir gün olacaktır. Merkür, Plüton'u arasındaki kırılımlı olan açı, yani birleşmeyen açıda zihinsel yorgunluk ve derin düşünceleri temsil eder. Hele ki bu retro dönemindeki bu açı geçmişten gelen bir konuyu çözmek için güçlü bir fırsat sunacaktır. Sadece obsesif düşüncelere de neden olabilir. Son olarak da Ay Balık burcunda seyrine devam ediyor olacak. Bu duygusal hassasiyet ve sezgileri arttıracaktır. Empati ve ruhsal bağlantılar ön planda olacaktır bugün ve aynı zamanda hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı geliştirebilirsiniz. Koç burcu, kariyerinizde veya otorite figürleriyle ilişkilerde çatışmalar gündeme gelebilir. Bu yönde sabırlı olun. Teknoloji veya iletişimle ilgili projelerde beklenmedik sorunlar çıkabilir. Düşünmeden hareket etmeyin bugün. Kararlarınızda çok derin analizler yapabilirsiniz ancak kontrolünüzü kaybetmemeye dikkat edin. Yanı sıra spiritüel çalışmalar ve içe dönüş için de uygun bir gün olacaktır. Duygusal yüklerden arınmaya çalışın. Boğa burcu, İnançlarınız veya hayata bakış açınız değişebilir. Seyahat ve eğitim konularında da zorluklar yaşayabilirsiniz. Maddi konularda dikkatli olmalısınız. Ani harcamalar veya gelirlerle ilgili de sürprizler olabilir. Maddi meselelerde detaylara odaklanabilirsiniz. Eski borçları yapılandırabilirsiniz. Sosyal çevrenizle daha duygulu bağlar kurabilirsiniz. Yardımlaşma ön planda olacaktır.
İkizler Burcu, ortak kaynaklar veya finansal meselelerde kontrol dışı gelişmeler yaşanabilir. Kişisel kararlarınızda ani değişiklikler yapabilirsiniz. İletişimde sabırlı olun. İletişimde manipülasyona açık olabilirsiniz. Net ve açık olmaya çalışın ve kariyer hedeflerinizle ilgili duygusal kararlar alabilirsiniz. Yapmayın uyarısı gelmektedir. Yengeç Burcu, İkili ilişkilerde güç dengeleri önemli olacak. Karşı tarafın talepleri sizi zorlayabilir bugün. İçsel huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Geçmiş meseleler zihninizi meşgul edebilir. İçsel dönüşüm süreçlerinizi hızlandırabilir. Psikolojik çalışmalar için de uygun bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Yanı sıra uzak yerlere özlem duyabilir ve spiritüel konulara yönelmek isteyebilirsiniz. Aslan Burcu, günlük işlerde veya sağlık konularında düzenlemeler yapmanız gerekebilir bugün. Stres kaynaklarını azaltmaya çalışın. Arkadaş çevresi veya sosyal gruplar içinde sürpriz gelişmeler de yaşanabilir. Yanı sıra arkadaşlarınızla ilgili eski bir konu yeniden gündeme gelebilir. Maddi konularda sezgilerinizle hareket edebilirsiniz. Duygusal bağlar önem kazanacaktır bugün. Başak Burcu, yaratıcı projeler, çocuklar veya romantik ilişkilerle ilgili kontrolünüz dışında gelişmeler olabilir. Kariyerinizde aniden değişen durumlarla başa da çıkmanız gerekebilir. Yanı sıra kariyer hedeflerinizi yeniden değerlendirme zamanı olduğundan güç mücadelelerinden kaçının. İkili ilişkilerde de romantizm ve duygusal bağlanma bugün itibariyle artabilir. Terazi Burcu, ailevi konularda dönüşüm enerjisi güçlü olacak. Evle ilgili konularda sabırlı olmalısınız. Seyahat, eğitim veya hukuki meselelerde beklemedik gelişmeler olabilir. Eğitim veya yurt dışı konularında yeni stratejiler geliştirebilirsiniz ve günlük işlerde duygusal olarak yoğun bir gün geçirebilirsiniz. Akrep Burcu, yakın çevre veya iletişimde zorlanmalar olabilir. Sözlerinize dikkat edin bugün. Ortak kaynaklarla ilgili anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Maddi risklerden kaçının. Yanı sıra maddi kazançlar ve yatırımlarda geçmişten gelen fırsatlar tekrardan karşınıza çıkabilir. Aşk hayatınızda veya yaratıcı projelerde de bugün ilham dolu bir gün olabilir sizin için. Yay burcu, maddi kaynaklar veya harcamalarla ilgili stresler yaşanabilir. Riskli yatırımlardan uzak kalın. İkili ilişkilerde ani çatışmalar yaşanabilir. Karşı tarafla iletişimde esnek olmaya çalışın. Ve ikili ilişkilerde duygusal yoğunluk artabilir. Gizli meseleler açığa çıkabilir. Aile ile ilgili meselelerde de duygusal denge arayışı içinde olabilirsiniz.
Oğlak Burcu. Kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Kişisel dönüşüm süreci hızlanacaktır bugün itibariyle. Günlük işlerde yoğunluk ve beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Sağlık ve iş konularında eski sorunları çözmek için de yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yakın çevrenizle de duygusal paylaşımlar ön planda olabilir. Sezgisel konuşmalar artacaktır bugün. Kova Burcu. İçsel huzursuzluk bugün artabilir. Spiritüel çalışmalarla bu enerjiyi dengeleyebilirsiniz. Yanı sıra yaratıcılığınızı kullanmanız gereken bir durum ortaya çıkabilir. Ancak aceleci kararlar almayın. Yaratıcı projelerde derinleşebilirsiniz. Eski hobiler ilginizi çekebilir. Maddi konularla ilgili ise sezgileriniz artacaktır ve gelirlerinizi düzenlemek için uygun bir dönem yakalayabileceksiniz. Balık Burcu. Sosyal çevrenizden gelen baskılar sizi bugün bunaltabilir. Duygusal sınırlarınızı belirlemekte fayda göreceksiniz önümüzdeki günlerde. Ailevi konular ve duygusal hassasiyetler ön planda olacaktır. Gerginlikleri büyütmemeye çalışın. Aile meselelerinde geçmiş konulara yoğunlaşabilirsiniz. Derin bağlar kurulabilir. Kendinizi duygusal olarak güçlü ve sezgisel hissedebilirsiniz. İçe dönük bir gün olabilir bugün. Bugünü genel olarak burçlar üzerine değerlendirmek gerekirse sekiz Aralık'ta gökyüzü geçmiş meselelerin çözümü ve içsel dönüşüm enerjileriyle dolu bir gün sunacaktır tüm burçlara. Retro gezegenlerin etkisiyle eski konular yeniden gündeme gelirken Ayın Balık burcundaki konumu duygusal denge ve zihinsel güçlenme fırsatları yaratacaktır. Ancak Merkür-Uranüs karesi gibi zorlu açılar ani gelişmelere karşı esnek olmayı da gerektirecektir. Bu süreçte içsel huzuru korumak ve duygusal hassasiyetleri yönetmek önemli olacaktır.